Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanım, yanımda
Konuk.
bir dakika arkadaşlar.
Şöyle duracağım. Böyle daha güzel oluyor. Arkadaşlar Mamiş'in ailesiydi. Boş verin, boş verin.
Ne, neyse bir dakika.
<laughs>
Bugün yanımızda üç tane konuğumuz var.
Benim adım Fatma Mamiş değil.
Tamam. Bugün yanımızda üç tane konuğumuz var. Ablam.
Evet ben.
Sonra Ecin.
Merhaba.
Benim arkadaşım.
Sonra Fatma.
O da benim arkadaşım.
Merhaba.
<laughs>
Neyse. Bugün e, gizlice A V M'de kalacağız. Bir sessiz söyleyeyim.
Arkadaşlar bu arada ses efekti yapmıyoruz. Hepsi zaten arkadaşlarımız gerçek hayatta yanımızda yani.
Evet, yanındayız.
Evet.
Neyse arkadaşlar. E, şimdi kısık sesli konuşacağım çünkü önce sadece müdürden izin alacağız. O yüzden elimde bir ton
Diğerlerinin haberi yok arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim.
para var.
Madem gizlice kalacağız, neden müdürden izin alıyoruz?
Müdürden izin almazsak hapse girebiliriz.
Evet.
Çalışanların haberi olmayacak.
Ama çalışanların haberi olmayacak. O yüzden zaten elimde bin ton.
Bugün çalışanların haberi çekilmiş.
Hmm.
Müdür kontrol falan ediyormuş.
Neyse. Siz burada durun ben.
Arkadaşlar burada ikisi de benim arkadaşım Fatma ile Anladık.
Tamam tamam.
Ben kaldım burada durun.
Ecrin. Anladık. Ecrin Hanım.
E, a, e, müdür...
Hacı Ecrin. <laughs>
Neyse. E, efendim canım, ne oldu? E,
Eee?
<laughs> bir dakika sen. E, ben e, biz burada gizlice kalacağız da ben YouTube videosundayım. Gizlice A V M'de kalmak istiyoruz. E, zaten bunun için bayağı bir paramız var ama bunun güvenlik güvenliklerin haberi olmaması lazım bundan. Biz burada kalabilir miyiz? Hı, tamam torunum, kalın hadi keyif et. Alın amca paranızı. Neyse ben güvenliklere hiçbir şey söylemem.
İnşallah. Amca teyze.
Aldık.
Amca teyze.
Neyse. Neyse önce A V M'ni, A V M'de bir şeyler top.
Bir şey konuşabilir, bir şey söyleyebilir miyim?
Tamam.
Arkadaşlar burada yarım saat kaldı kapanmasına. Ne yarım saati bakayım? Nereden bakacağım? Dur senin saat.
Abla benim saatimden bak.
Bakayım.
on beş dakika kalmış.
Evet arkadaşlar durun size bir oturur musun Fatmacığım? Pardon durur musun?
Herkes bir buraya oturabilir mi?
Arkadaşlar ben ayakta kalabilir miyim? Ben konuşma yapacağım.
Tamam.
Ee, Dilan'ın videosundayız diye her, her şeyi ondan sormalıyız. Ee, neyse arkadaşlar benim videomda Fatoşke'ye yani canım arkadaşım konuk almıştım. Ecrin olmamıştı hiç. Ecrin çağırmıştık, Ecrin yoktu.
Tamam.
Zaten onu videoda açıklamıştım. Boş yapmayalım tamam.
Tamam al. Çok konuşuyorsun.
Tamam hadi.
Videodayız.
Doğru dönüyor. Söylüyor.
Ee, dövülüyor.
Söylüyor.
Neyse. Ee, şimdi şimdi alışveriş yaparmış gibi yapacağız.
Çok şey yapma.
Tamam mı?
on beş dakika sonra videoyu başlatalım çünkü
Evet.
Bakın şurada bir çalışan var.
çok şüphelenirler.
Evet, şimdi saklanmamız lazım.
Ben saklanacak yer biliyorum. Beni takip edin.
Tamam.
Ya herkes farklı yere saklansın, yoksa belli olur.
Tamam herkes birisi için. Herkes üçüncü kata çıksın. Gel lan.
Tamam, gelin.
Malay.
Bir.
Arkadaşlar videoyu durdur, hala mı satışıyor Ecrin'in?
Videoyu durdurmayı unuttuk, özür dilerim.
Bir şey diyeceğim de sen mi o mu karışıyor, sen mi karışıyorsun?
Ben bu karışıyor.
Aa, hayır
Bu karışmıyor.
Sen
Sen
kaçmıyorum.
karışıyorsun.
karışıyorsun.
Neyse tamam tamam.
Kapı...
Ne videoymuş ya?
Neyse şimdi durun. Ee, çekilin yan. Bakın. Burada bir şey.
Ben bu toku yeniyle şey yaparken, video çekerken bu bize bulaşmış, buna karışmıyor.
Ay sen o değil misin? Bak bir daha böyle bir şey yapın var ya, ağzına sıçarım sizin ha.
Tabi tabi.
Neyse ben şuradaki çalışanın yanına gideyim.
Küfür etmek yasak.
Ha.
Yalana bak. Sen ne diyorsun?
Beni bekleyin.
Bir şey diyeceğim, ben buranın içine hiç...
Ben çok sinirlenirsem diyorum aslında.
Bak ben oradan bahsediyordum işte.
Oha, ben, bur ben burada saklanacağım.
Asiye Hanım.
Tamam, ben kapıyı kapatıyorum. Görüşürüz.
Birisi daha gelsin.
Kamerayı alın. Hayır birisi gitmesin.
Ay ben başka bir yere
Ben,
Birisi gitsin.
gideceğim.
ben şu işi alacağım kendime.
Ecrin git. Ay.
La bir durun.
E, Fatma sen onunla kal.
Evet bir so arkadaşlar arkadaşlar bir yer bir yer biz yer düzenini yapalım, geliyoruz.
Fatma.
Arkadaşlar şimdi biz Fatma ay Ecin'le buraya geldik.
Arkadaşlar.
Ecrin konuş.
Buradaki kamera ay
Niye konuşayım?
Konuş artık. Konuş artık.
elimdeki e, fenerden çekeceğiz. Ablamlara kamerayı verdik. Benim elimdeki fener yok.
İki kamera yok mu?
Evde kaldı diğeri.
Var var. En alt katta var bir tane. Satın alırım.
Tamam o bizim değil ama.
Satın alırım.
Boş ver.
Neyse neyse. <laughs>
Arkadaşlar neyse biz buradayız. Ablamla Fatma da yerini bulsun. Hemen gösteririz.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Şimdi biz ikinci kata saklanacağız.
Gizli yer buluyoruz. Biliyorum, sessiz konuşalım.
Şurada bir tane kart var.
Gel gel. Biz gizli yer bulduk, onların yeri çok güzel.
Hatta buradan bakayım.
Burada kimse yok değil mi? Tamam aç.
Şuraya bak, şurayı açıyoruz. Sonra bu kartı buraya koyuyoruz.
Hayır arkamızdan kapatmalıyız.
Buradan gireceğiz.
Şu köşeye sıkış. Kapatırsak biz de gideriz. Ne? Aç şunu. Pardon arkadaşlar. Güzel.
Tamam.
Burayı kapatalım, kanıt kalmasın.
Biz saklandık şimdi.
Görüşürüz.
Beş.
Dilara'ya gittiriyoruz. Bye.
Arkadaşlar güvenlikler üç dakikaya gidecek.
Evet.
Ee, biz oradaki kameralara bağlandık müdürden yine. Kameralardan onları göreceksiniz. Neyse. Şimdi biz o kameralara bağlanalım. Şunlar gitti mi bir bakayım en iyisi. Ama vallahi kimse yok. Neyse aletimi şu an içine koysam mı? Yok ya. Tuvalete koymayayım şurasına. Müdüre söyledim zaten, ben gidiyorum ya. En iyisi gidelim. Heh. Bu gitti.
Buluşalım herkes gittikten sonra diyorum.
Ay kimsecikler kalmadı, ben de gideyim en iyisi.
Durdurmadın ki.
E, benle Fatma buradayız. Ben de arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Ben canım kardeşimi ve canım arkadaşım Ecrin'i bir de canım Fatma'yı çok seviyorum. E, o yüzden şimdi onları feda, kendimi feda edip dışarıya çıkacağım.
Emin miyiz?
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bak burada kamera var. Ne kadar.
Kameradan bir de konuşuyor ya. Bir de konuşuyor, kameraya bağlanmış. Bak ekrana.
Ya biz size dedik kameraya bağlanacağız.
Kamera nasıl görüyor? Bir şurada kamera var.
Çok seviyor şüpheli.
<laughs> Arkadaşlar video video arkadaş video arkasında saçım başımı yoldu bu arada.
Video için diyor.
Ecrin hala kafam ağrıyor.
Yalan söyleme.
<laughs>
Ağzın yalan söyleme.
Bir dakika kavga dursun.
Arkadaşlar şimdi güvenlikleri izleyin. Bizden bu kadar.
Bize.
En iyisi ben de çok yoruldum, model olmak ne kadar güzel. Üf ya, çalışamıyorum artık. Neyse ben artık gideyim.
Aa, herkes gitmiş. En iyisi ben de gideyim. Zaten burada kimse kalmadı.
Ay kardeşim sanıyorum gitmiş. Neyse artık benim de gitme vaktim geldi. Bye.
Ay ben de gideyim, zaten onlar orada kalacak.
Ya bazı videolar bir saat.
Ay insanlar gitti, gitmiş. Ay onlar zaten kalacaktı. Diğer çalışanlar gitmiştir. Ben de gideyim. Şimdi herkes gitti. Işıkları açalım bence.
Hayır açmayalım ya.
Ben biraz korkuyorum.
Açmayalım.
Bence açak. Ben korkuyorum karanlıktan.
Açmayalım. Işık var.
Evet ben buraya ışığı paket yaptım.
Niye?
Bana versenize ışığı.
Açarsak şey olur.
Bana verin.
Güvenlik gelir.
Cemil Hanım şey biliyor musunuz? Zıkkım kök.
He, ele, ale, ale bilmem ne. <laughs> Kökü.
Yalnız videodayız.
Evet tamam.
Haberimiz var.
Evet. E, neyse.
Arkadaşlar kamera arkasında o kadar çok şey yaptık ki dövecekler bizi. Dila abla lütfen dövme, şu anda beni dövecek gibi bakıyor.
Bence YouTube bizi dövecek.
Aa,
Neden ağlıyorsun?
YouTube seni banlayacak bence Dila.
Neden ağlıyorsun?
arkadaşlar beş saat beni dövüyorlar.
Küfür ediyorsunuz ya, YouTube sizi banlayabilir.
Yok anlamaz.
Banlayabilir lan.
YouTube küfürlü şeyleri...
Banlıyor.
Yo Ahmet Can Dündar.
Abla senin yüzünden banlanırsam senin ağzına sıçarım. Zaten otuz üç abone oldum.
Bip!
otuz. <laughs>
Bir.
Neyse arkadaşlar ben onlara yemek getireceğim. Kendime de yemek getireceğim.
Niye sen getiriyorsun gerizekalı?
Lütfen bubble tea olmasın.
Ben getireceğim.
En küçüğümüz sensin, en büyüğünüz benim.
Menüyü ben seçeceğim.
Ben seçeceğim.
Oturun.
Hayır, oturur musun Ecrin Hanım?
Ben kanal sahibiyim. Oturun.
Benim kanalım seninkinden önemli. Bunu yapayım mı?
Evet, bana da.
Dışlıyorlar beni.
Biz yiyeceğiz, sonra görüşürüz.
Bizi dışlıyorlar.
Şimdi biz teknoloji al al alanına.
Alanına.
Osuruk sesi e, Fatma osurdu arkadaşlar.
Yok yalan. Yalan.
Kusura bakmayın.
Yalan. Yalan. Yalan.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Fatma osurdu.
Yalan. Yalan.
O zaman osuruk sesi çıkartmasaydın.
Wow.
Hadi.
Arkadaşlar biz tablete bakıyoruz. Ablam da telefona bakacak. Neyse bugünkü videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum.
Dışlanıyorum kardeş.
Abone olup like atın deyin.
Sen de biz, ben dışlanıyorum. Konuşmayı unuttum senin yüzünden.
Bizim hesabımıza da like atıp abone olabilirsiniz.
Abone olmayı unutmayın. Sakın unutmayın.
Olabilirsiniz. İsteğe bağlı.
Oh sustum.
Tamam hadi boş ver, görüşürüz.
Bay bay.
Ya, ya sustum.
Bay bay. Hadi
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.